Cengiz Çoban, 11. hak sahibimiz Hatice Dartar, 12. hak sahibimiz Mehmet Ağaç, Mehmet Fatih Akkuş, Arzu Köçer, Berna Erten, Adil Mengüç, Karaçizmalı, Ali Karaca, Mustafa Karadağ ve genç vatandaşlarımız da son hak sahibimiz. Engelli vatandaşlarımızdan ve genç vatandaşlarımızdan kalan başvuruları ekleyeceğiz. Toplamda 289 hak sahibi belirleyeceğiz. Kalan başvurulardan da 25 yedek belirliyoruz. Diğer kategorisinde ilk hak sahibimiz Ahmet Furkan Karabakan, Mehmet Erdem, Mehmet Emin Demir.